Arkadaşlar, bugün sizinle Jump Ninja oynayacağız. Tabii ben önceden oynamıştım, ilerlettim ve bakın şu kızı aldım ben. Yani görsünüz şimdi, bakın. Evet, ben bu kızı almıştım. Evet, tabii oynanış böyle. Bu 45 dakikada oluşuyor. Buna tıklıyorsunuz. O ona vuruyor. O açılıyor. İçinden bazı şeyler, gerekli gereksiz şeyler falan çıkıyor. Bunu patlattığınızda seviye geliyor. Evet. Buradan bunları alabiliyorsunuz. Tabi bunu böyle. Evet. Evet, bu bunu dövecek şimdi. Dövecek onu. Hadi döv. Ha bak, dövemiyor. Dövsene. Döv. Bir daha döv. Bir daha vur. Evet. 5 lira kazandık. Tabii bunlar da var. Hoppa, hemen başlayalım. Onu da göstereyim. Bu trambolin. Tıklıyorsunuz. Dırın diye ses geldiğinde o onun üstüne biniyor. Hızlı diyor. Hop. Yani böyle. Böyle yapıyor. Böyle döndüğünde de özel hareket olmuş oluyor. Bakın bir daha dönecek. Bir de en sonunda dönecek. Göreceksiniz. Hoppa. Evet. Açtık. 20 TL geldi. Bakın bu yeni şey. Top. Şimdi o oraya gidiyor. Böyle olduğunda vuruyor. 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 Tabi arada bir gönderemeye de alabilirsiniz. İlla ki kafasını. Arada bir kafasına da yedirtebiliyorsunuz. Bakın. Büyük çıktı. Evet. Uçuyorsunuz. Şunu yapıyorsunuz.
Bununla özel hareketi kafayla vuruyorsunuz. Bir de böyle. Bakın kafayla vurunca nasıl? Bakın. Evet. Evet, para da geldi. Şimdi bakın. Allah. Aa, bir de yendiğinizde kızın eline vuruyorsunuz. Bakın şimdi değil tabii. İnternet gerekiyor onun için de. Ama bizde de yok. Geri geç. Evet. Buradan görevler var. Ha, görev yapmışız. Alalım, alalım. Ha, bakın şurada bir tane şu balonlardan korkuyor bu. Bakın şimdi elinizi eline koydunuz ya, patlatıyorsunuz, kaçıyor. Evet, patlatalım. Şimdi puf, kaç. Şimdi. Bakın bunlar değişik şeyler. Ama bizim açabildiğimiz bunlar. Yani az. Bakın şimdi. Evet, şuradan bir tane.
Alamıyoruz. Hı. Şurada zıplıyor ne çok. Hı. Ya bakın bir de bu ateş ediyor. Sizi ateş ediyor. Böyle çat. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı.